Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hem evimizi güzelleştireceğiz. E, İsterseniz hemen başlayalım. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kanalımı beğenmeyi, beş bin like gelirse sizler için daha değişik değişik Minecraft'ta hayran bulmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Hmm. Şimdiden camları yapalım arkadaşlar. Ee, altmış dörtlük var. Ve yeni bir tane. Bilmiyorum. Biraz oyun zaten baştan demişim kasıyor. Oyun hep kasıyor. Şimdi hemen kıralım. Çok vaktimiz gidecek zaten benim. Şimdi böyle bir şey olsun. Şuradan kırayım. Güzel kalır. Abi benim çok vaktim gider. Önce bak kırmak zorundayım baltayı. Hemen balta. Hemen baltayla şuradan da aynı yapalım. Şurası sanırım büyük. O zaman şuradan şöyle yok. O zaman arkadaşlar böyle yapalım. Böyle olsun. Hemen yine hemen yapalım. Evet işte böyle. Böyle güzel. Şimdi hemen kaç tane var bakayım? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört. on dört tane lazım. on dört tane koyalım hemen. Şuradan da kaç tane koyalım oraya? Olsun. Arkadaşlar kaç tane koyalım? Hmm. Oraya da on iki tane koyalım. Evet.
Evet. on iki tane koyduk. on bir tane koyduk. Bir tanesi de yanıyor zaten. Şimdi ne yapalım? Evet arkadaşlar, üstünü zaten kıracağız. Boş durmayalım. Şu buraya koyuyoruz. Güzel. Üstünden de sandık falan yapıp koyacağız zaten. İki tane, ha, üç tane oldu. Evet. Şuraya da durun. Evet. Güzel oldu. Kırmızı var. Her şey var. At. Can böyle de yaptı. Abi bunlar neden gelmiyor? Ha. Şuradan dur. Şunu kırayım. Böyle koyalım. Yok, merdivenini çıkarız. Çünkü böyle koyamayacak. Çıkamayacağız. Ona diyorum arkadaşlar. Evet. Hemen üç tane yine oldu. altı tane de olsun, hemen koyalım. Evimiz ha, güzelleştireceğiz arkadaşlar. Biraz vaktimiz gidebilir ama güzel olacak. Hemen dur, iki tanesini alayım. Dört tanesi de hemen olsun. Şuradan kırayım. Şuradan çıkamayacağız diye şuradan kırayım. Evet. Buradan çıkacağız. İşte arkadaşlar buradan çıkacağız. Şunları böyle koyalım. Çünkü kafanız çarpmasın diye koyuyorum öyle. Dur. Kaç tane yapacağız? Üç, altı tane yapalım. Altı. Üç tanesi yetmeyecek diye. Evet. Böyle çatısı olacak. Dur. Düşemedim. Evet. Dört tanesi oldu. Dört tanesi oldu. Yine koyalım. Böyle.
Evet. Hemen çıkalım. Hemen merdiven de yapalım. Şartı merdiveni. yirmi. Arkadaşlar çok lazım. Bize bu kadar yetecek mi bilmiyorum. Belki yetmedi. Şimdi çok az. Yani böyle de. Evet arkadaşlar, yaptım. Hiç yetmedi. Sonra ağaç da kırdım. Ona göre diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bölümde nasıl ım, kreatife dönmüştü ya, şimdi de öyle oldu. Bilmiyorum nasıl oldu. Evet arkadaşlar, çok uğraştım ama işte yaptım artık. Akşam da olmuş. Hemen yatayım. Şunu, şunları sandıka koyayım ve yatayım. Kendimi de oyunu da zaten kasıyor. O arkadaşlar şey başını böyle yapıyordu, kafasını. Sanki çeviriyor işte arkadaşlar, ama çok hmm, küçük olduğu için özür dilerim. Şimdi bakayım. Arkadaşlar tarla yapamamıştık. Bakalım şimdi bölüm yapabilecek mi vaktimiz olursa yapacağız. Takmazsa yapamayacağız artık. Şurada bir tane çıktı. Arkadaşlar oyunda çok kötü. Ama bakayım. Nerede nerede? Evet, beş tane oldu, bakayım. beş tane diyebiliriz. Sanki çok oldu. Evet, iki tanesi lazım. Tamam. Hemen bir tane de yapsak artık. Nerede? Evet. Hemen gidelim arkadaşlar. İki tane de koyalım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte böyle hemen çıkarıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Skinim böyle. Arkadaşlar arkası da böyle işte. Ama güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi bölümün sonuna gelelim artık. Dur. Hemen kıyafetlerimizi de giyinelim. Giydik. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Güzel bir evimizi güzelleştirdik. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Kanalımı beğenmeyi, beş bin like gelirse sizler için daha değişik değişik Minecraft hayran haritalar bulmaya çalışacağım ve görüşürüz.